Ulan ya ne güzel günlerdi ya. Şunlara bilip patlatıyorduk. Bizim iştimizde tik tak falan çekiyorlardı. Bu neye çalışmıyor lan? Lan bu neye çalışmıyor? Lan buranın yardım masası yok mu? Görevli yok mu burada? Fıtır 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 fıtır. Buranın yetkilisi sen misin dayı? Evet söyle. <laughs> ne oğlum sen? <alıyorsun? gülüyor> lan? Dalga da geçiyor. Ah kalbim oğlum niye sakat yerime vuruyorsun? Dayı bir şey söyleyecektim lan ezme beni. Lan oğlum sana bir şey soracaktım. Daha çık lan üstümden. O neydi lan? Kaç taş var lan burada? Bir, iki, üç. Lan ne oluyor? Benim döndü. Dayı şu içine girip de patlatıyor ya. Hani uçuyoruz fırlıyoruz. Onlar çalışmıyordu. Ben onlara söyleyecektim ya. Git bir daha dene. Çalışıyor. Vay arkadaş sanki yalan atıyoruz. Çalışmıyor işte. Al bindim. Bak bastım. Çalışıyor mu? Allah çalışıyormuş lan. Lan nereye düştüm? Anam. I believe I can fly. Arkadaşlar ölümlü dünya videoyu beğenmeyi abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın birazdan başıma kötü şeyler gelecek Lan Oğlum hiçbir yerimi kıpırdatamıyorum lan Öldüm oğlum ben Çok iyi Ölmek ki Benim bu mayın tarlasını çözmem lazım oğlum ya her geldiğimde patlıyorum sağa sola gidiyorum Şurada bir tane vardı şurada da iki tane vardı Şöyle çapraz gidersem karşıya kadar giderim lan Ben çözerim oğlum bu işi Lan Her seferinde on bin metre yukarı çıkıyorum ya Oğlum ben geri oraya nasıl gideceğim şimdi şuradan çıkmam lazım Lan Oğlum ben çıkardım lan niye atıyorsun? Kollarım kırıldı. Ben de seni çözmezsem bana da babi demesinler. Hadi bakalım. Sen mi büyüksün ben mi? Çok rahat geçeceğiz karşıya. Hemen şuradan gidip Allah. Lan. Durdurun. Her yerim kırıldı. Oh sonunda durdu patlama. Kimse kıvırdamasın oğlum mayınlara basmayın. <laughs> no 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 no. <laughs> <laughs> Haydır birader biri çağır mısın? Al ilk defa hediye aldım ne oyunda. O ne lan? Lan bu sırtıma yapıştı. Ah! O nasıl bir hediye lan? Sen benim kim olduğumu biliyor mu lan? Bilmiyormuş abi. Kız arkadaşına dua et lan o olmazsa seni döverim. Kıy aşkım bayıldı. Lan bayılmadım anam. Oğlum bombayı niye ona koydun? Abi, abi iyi misin? Mabadımla bomba patlattılar lan nasıl iyi olayım? Çaktın mı oğlum gittikleri zaman gidelim lan. Anam kafamda kuşlar dönüyor. Vallahi peşimizden geliyor. Gelin lan şuraya saklanak gelin. Gel gel gir gir. Mert gir. Oğlum orada durma lan yakalarlar gir içeri gir. Mert, oğlum Mert içeri. Mert içeri dedim Mert. Ne oldu lan buna? Kardeşim gerçekten nasıl becerdin çok merak ediyorum. Vallahi çok merak ediyorum. Bir de bana anlatır mısın? Bunu buradan nasıl çıkartacağız la? Aha. Vallahi kafası yarıldı. Mert GG. Kardeşim sen gerçek misin? Senin yüzüne ne olmuş? Ben oğlum hayal mi görüyorum ya? Lan başım döndü ne oldu? Halüsinasyon mu görüyorum? Adam burası çok yüksek aşağıya bakamıyorum. Allah. Oh! Adam. Lan. Oh. Oğlum ben artık daha kalkamam lan. Bir tane ambulans gönderin. Yok mu yardım edecek biri? Abla. Aha. Kardeşim sen arabaya bineceğim. Beni bir hastaneye götürür müsün? Vurarak değil oğlum taşıyarak. Ana bana senin yapacağın işi. Lan sürtünmeden beynim yandı. Yoksa hala videoyu beğenmediniz mi? Yuh. Onu ne gitti oğlum? Alam. Lan manyak yardım etme. Lan dışarı attın. Allah'ım bir kere de şu oyunda ölmeyeyim ya. Mert çıkalım oğlum buradan. Vallahi bizi para parça edecekler. Bana para ver. Bana para ver. Oğlum ne oldu lan sana? Kardeşim içinden geldi ya. Bir tane hediye vesim kabul eder misin? Al. Bu senin olsun. Hadi görüşürüz. O neydi kız? Abi ne verdin bana? Oğlum nasıl patladı lan bu? Hanımefendi korkma. Benim elimde olduğu sürece patlamaz bu. Seveceksen sevgil. gel. Bak ne kadar maviş maviş güzel güzel. Allah. Lan bomba düştü. Ablacım üstümden kalkar mısın? Bombayı almam lazım da. Ellemeyi sakın. Ellemeyin uzaklaş. Uzaklaş. Abla sen de uzaklaş. Lan sarılı git. Dur. Oh be tamam sorun çözüldü. Kontrol altına aldım. Bak arkadaşım sevmek iste. Lan elle aldım bombayı? Ana kaçıp patlayacak. Abla ellem al dedim ben senin. Gitti la gül gibi kız. Abi dansıma bak. Mükemmel dans ediyorsun kardeşim. Birazcık da aşağıda dans eder misiniz? Bak şimdi bak hareketlerime bak. Nasıl? Güzel mi? Berkay daha iyi dans ediyor. Allah! Kardeşim o zaman aşağıda Berkay'ı izleyebilirsin. Lan! Sen buraya mı geldin geri? Al! En iyi dans ödülü. Abi bu ne? Ben istemiyorum. en iyi dansçı. Artık öbür tarafta dans edersin kardeşim. Oğlum ilk videomuz da burada. Nasıl? Allah! Muz ne yapıyorsun lan? Az düşecektin beni. Ah! Chicken wing! Chicken wing! Chicken wing! Chicken wing! Chicken wing, chicken wing. Hot dog and bologna! Selamun aleyküm bab! <laughs> Aleyküm selam kardeşim 9998 9999 10000 Anam 10000 merdiven düştüm yalan Geçer artık lan şu merdivenden beni atıp durmayın Gideceğim kendimi patlatacağım valla Gelmeyin arkamdan tutmayın beni Çekilin ilk ben bileceğim <laughs> Ulan ağız tadıyla kendimi bile patlattırmıyorsunuz. Bura ne lan 10 tane basamak. Tehlikeli değil ki hiç burası. Biraz tehlikeliymiş la bura. Oğlum niye kimse yukarı çıkamıyor? Şuna bak lan. Aa yukarıda 3 4 var. Tamam ben yetişirim oraya. Allah. Onu altık alıp. onu lan. Oğlum altından bir şey geçti. Ben de buradan çıkarım. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Ben geldim bombacı bulayım. Al kardeşim sana bomba. Lan <laughs> nereye düştü lan? Bomba nerede? Anam. Lan herkes orada kaldı ben düştüm sadece. Aha şunlara şaka yapayım bak nasıl dans ediyorlar. Arkadaşlar ya ben bir şey buldum şunu biliyorsunuz mu ne olduğunu? Lan bomba kaçın. <laughs> o ne be? <laughs> Kaçamadılar. Sen kime şaka yapıyor lan? Oğlum senin üstüne pat çektiririm lan ben. Abi şaka yaptım ya sadece şaka. Kim lan bu bebe be? Dövelim lan, vuralım bunu. Lan! Oğlum benim burada ne işim var? Lan ne içirdiniz bana? Oho! Abi! Lan beni buraya kim çıkarttı? Şuna lan cebimdeki. Bunu içtiğimizde ne ola ki? Bakayım. Eee hiçbir şey olmaz. Oha! Onu lan! Oğlum ben içtim bunun oldu. Aha aklıma efsane fikir geldi. Dur lan şunu bombayla patlatayım. Aa vallahi cebine taktım. <laughs> Bak şimdi nasıl uçacak. Onu lan. Oğlum öbür çocuk uçtu. Abla vallahi sana atmadım. Sana atmadım diyorum be. Lan. Nefesim bitti. Oh. Abi dur bir. Söyle kardeşim. Abi bir dinle. Dinliyorum lan söyle. Server değişik. Hile var. Dur ben senin serurunu kısa yoldan değiştireyim. Al bunu kardeşim biraz daha değişecek. <laughs> Abi ne yapıyorsun ya komik mi? Lan çok esprili adamım ben ya. Ne oldu kardeşim? Of ya. Tamam mı dur? Lan, lan nereye gidiyorsun? Atma lan kendini aşağıya. At diye lan. Ana. Adam serur değiştirdi. Kardeşim bir rekor denemesi yapacağım da dur şu kafandan bir zıplayayım şuraya. Sen de zıpla aynı anda. Ha? Tamam. Ama senin de gelmen lazım. Dur yardımcı olayım ben sana. Şimdi sen orada bekle. Bak birazdan patladığın zaman tam tuttur tamam mı orayı? Tut lan! Ama sen tutamıyorsun ben ne yapayım ki? Kardeşim kafanda ne yazıyor ya? Dur bir bakayım. Adam okumuş belli ya. Oğlum aşağıdakileri dur lan zıplamayın şimdi düşüneceğiz bizi. Ne yazıyor? Kara kuvvet. Ne yazıyor lan burada? Hee kara kuvvetleri. Tamam lan daha yeni anladım ya. Aşağıda lan lan! Oğlum şımarmayın dedim lan size. Neyse şuraya yardım edelim de geri çıkayım. Lan çok dikkat ediniz! Cebimde şişe vardı. Umarım şişe hala cebimdedir. Ayağım niye seyiriyor lan benim? Hanımefendi pardon bir bakar mısın? Şu cebimi bir kontrol eder misin ya? Orada bir şiş olması lazım. Umarım şişe hala cebimdedir. Oha! Abi ölmüş! Abi! Neden bizi bıraktın gittin babi? Lan yaşıyorum oğlum! Dinleneyim dedim lan iki dakika gözümü kapattırmıyorsunuz ya. Vallahi ben gidiyorum lan balona binip. Gelmeyin oğlum hepiniz gelmeyin. Vallahi bomba koyarım balona. Bak bomba koyar patlatırım inin lan aç Allah! Ne oluyor ortalık karıştı. Balon kalkmıyor lan sizin yüzünüzden. Oğlum niye lan benim bomba? Vallahi bomba hocam. Aha hepsi gitti. <laughs> oğlum iki kişi kaldık lan. Sen de istediğin iyiydi oğlum. O makineyle niye geziyorsun muzcuk ya. Normal ayağınla yürüsene kardeşim benim ya. Ben yukarı çıkacağım. Yukarıdan aşağı atlayacağım. Yok olmak istiyorum. Neden sen benimle beraber geliyorsun? Zirvede tek başıma yaşamak istiyorum ben. Bir gider misin şuradan? Aha gitti lan. Ya işte babinin gücü. Herkes düşer ben kalırım. Onu lan? Oğlum. Oha. Ulan sen nasıl çıktın oraya? Adam var ya efsaneymiş. Oğlum nasıl becerdin lan onu? Vay be. Oğlum bir de kendi kendimizi şurada şekil yapacaktık ya. Onu bile yaptırmıyoruz. Onu bile yaptırmıyoruz. Nerede lan benim bombam? Bunu sen istedin kardeşim. Yukarıda mı lan hala? Aa vallahi patlatıyorum. Dur şuradan. Allah. Adam kaldılar orada ben düştüm. Oo çok kötü düştüm. Anam. Anam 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 anam. Neler yaşadık yine neler? Arkadaşlar bu videoya en az 50 bin like gelirse 3. serisini çekeceğim. Ona göre foto mu? Oğlum ben neler yaşadım abla sen foto istiyorsun daha ya. Neyse arkadaşlar sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Like atın, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Hadi çekinelim hadi çekinelim. Cipu.